16 Temmuz 2022. Çamurlu'ya giriş yerdeyim. Karşı taraf dam ev vardı geçmiş tarihte. Şu taşların dibinde. Şu üst tarafında o ceviz ağaçları vardı, koca ağaçlar. Onlar artık bu yarısı kurumuş. Yukarı dağlar da buralar böyle. İşte karşı taraf Seki tarafı. Buralar düz. Düz denilecekse fındık. Bu da mamuş yani yorgun, biraz yoruldu. Şu da o yolun kenarındaki fındık ağacı. Araba yolu denirse burada az bir şey açık yer kalmış. Biz de orada dineldik. Gördüğünüz gibi çamurlu. Ne kadar çamurluluk kalmışsa. İşte bulutlar da yükseklerden uçuşuyor. Saat epey de oldu, saat 3.30-4 gibi. Biz de yavaş yavaş artık yolumuzu alacağız. Şuradan Bingüldek'ten, Çınaryurt'tan yukarı gideceğiz. Hadi hoşça kalın.